Değil mi?
Şimdi arkadaşlar burası Osmaniye Sumbas Akkocalar. Yine Soner arkadaşımızı getirdik. Kendinin hayvanları da burada zaten iki tane.
Yani daha benim hayvan orada. Daha benimki birisi. Daha bak şu Deniz.
Hangisi?
Şu.
Şurada.
İşte bu.
Ha bu.
Aa bu.
Tamam. Biri oydu.
Bir de gök olan.
Nasıl büyümüş mü? Bak bakayım.
Çok farklı maşallah.
Fark etmiş yani.
Fark etmiş evet. Fark etmiş. Gerçekten maşallahı var.
Evet.
Bir de gök olan. O gök olan, gök olan. Alnı kıllı olmayacak böyle. Baksana tüyü parlamış maşallah subhanallah.
Büyümüşler yani.
Aynen.
Daha da kurbana 35 gün var.
Her
Daha da büyür bunlar.
Aynen. Çok fark eder.
Evet.
Gerçekten hayvanlar 10 numara.
Şöyle bakalım yine.
Baksana teke gibi maşallah ya.
Teke değil mi zaten bunlar?
Yani. Ve derken teke gibi dediğim tekelik bırakırsın.
He he. Anladım.
Yaşı biraz ilerler.
İyi diş ama bunlar.
Yok iyi diş değil bu.
Değil mi?
Daha iyi diş yapma yok bunlarda.
He.
Ama hiç koku yok. Cins hayvanda silgin olmaz.
Koku yok. Evet.
Hayvan ırklı bir hayvan. Şu da aynı benimkine benzer de biraz şey ufak benimkinden.
Evet. 12 tane kalmış.
Aynen.
Satılmamış.
Ha, abimki burada.
Şu mu?
Ha şu gök.
Biri de buymuş arkadaşlar, Soner arkadaşımızın. 12 tane teke kalmış burada herhalde. Onun haricinde yok artık. Kaç kilo gelir Soner bunlar?
Bunlar üst üstüne yüzlerden aşağı hiç gelmez. Şu bak şu hayvan yani 100 kilonun üzerinde bile gelebilir kurbana. Yani 100 kilodan aşağı 90-100, 90-100, 90-100 standart gider.
Evet.
O yüzden seçmekte çok yani zorlanacağı bir hayvan.
Evet.
Hepsi birbirinden güzel maşallah.
12 tane kalmış dedi herhalde Sebahattin dayı.
Ha, o civarda kaldı.
Ondan misafiri geldi, gelemiyor.
Her biri birbirinden güzel maşallah.
Gerçekten hepsi birbirinden güzel.
Yani hayvanda bir albenillik var, albenillik.
Var var. Kesinlikle var.
Hayvanda bir albenillik var yani.
Sadece saman mı yiyor bunlar?
Yok, bir değişiklik olsun diye fıstık sapı dökmüş.
Samanı mı vermişler? He.
Fıstık sapı da dökmüş.
Sabahattin dayı da gelseydi iyi olurdu aslında, hangisi satılmamış. Şu boynuz herhalde boyasızlar.
Boynuzu boyalılar satılmış.
Evet, 12 tane dedi kalan.
Mesela şu satılmamıştır. Bak şu beyaz olan, bak boyasız.
Evet.
O satılmamıştır. Şu arkadaki satılmamıştır.
Gerçek kalite burada diyorsun yani.
Aynen, aynen öyle. Yani hayvanda bir albenililik var bunlarda.
Var var. Kesinlikle yani gördüğüm en iyilerinden bir tanesi burası.
Gerçekten 10 numara olmuşlar.
De bir 5 dakikasını alacağız. Misafirleri var ama bizi kırmadı 5 dakika bir.
Evet, evet olur. Evet.
Şöyle görünsün hayvanların içinde. Dayı bunlar büyümüş maşallah, daha da büyümüşler.
Büyüdü, büyüdü, bak duruyor.
Evet.
Bak duruyor. Kaliteli daha duruyor bak.
12 tane kaldı dedik biz, doğru mu bilgi?
Doğrudur. He, şu bak duruyor, beyaz duruyor. Arkadaki duruyor.
Evet.
He, bunlar duruyor.
Evet.
He.
Hemen müşterisini bekliyor. Bunlar da biter yani, çok sürmez.
İnşallah, inşallah. Bunu belki bir şey bugün de gelebilir. Toptan 12 vermem gelir. Olabilir de.
Yani 12 tane bir şey değil artık.
12 bir şey değil. Zaten öbür taraf bittiği zaman daha 50 tane daha getireceğim kurbanlık.
Evet. He, anladım.
Bugün kurbanlık yetmez bize. Onlar da böyle canlı.
Yetmez dayı bu, evet.
Bu yetmez.
Çünkü mal artık kalitesini gösteriyor.
Evet, evet. Maşallah görüyor musun?
Evet, evet.
Kaliteye bak.
Evet. Daha da koymuş üzerine, daha da 30-35 gün falan var. Daha çok alır bunlar bence.
Daha çok alır. Daha 10 kilo daha alır bu üzerine neredeyse.
Evet. Fiyatı neydi dayı, bir de fiyatını söyle şimdi sen bize gene. Satılmamış hayvanların mesela. Şu satılmamış.
Satılmamış 23 lira.
Evet. 23 lira.
Evet.
Kaç kilo gelir dayı?
85 kilo. Şu an 85 kilo.
85 kilo.
Evet.
23 lira.
Evet.
23 bin lira.
Ha, 23 bin lira.
Evet, tartı da tartılıp verilecek.
Evet. Evet. Şunu yeni sattım.
Evet.
Bizim Nuri var ya şeyden bir Topaç'tan bir başında.
Evet, evet.
Ona verdim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
İki çeşit alım yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
İster kiloya, ister kabala.
Kabal olursa öyle. Kilo bak, kabal olursa 23 lira. Ama kilo olursa bilmiyorum. Şimdi
Tabii daha fiyatlar açıklanmadı Osmaniye bölgesinde.
evet. Evet.
Sivas'ta falan 270 koymuşlar.
Evet.
Antalya'da 300 koymuşlar.
300 koymuşlar.
Burada ne olacak?
Maraş'ta 280 şu an diyorlar.
Maraş'ta 280 koymuşlar, evet.
Bak öbürü duruyor.
Şu dayı.
O duruyor. Şu beyaz duruyor bak.
Şu beyaz duruyor.
Evet.
Evet.
Yani ona göre hesabını yapsın millet.
Baktım kardeşim bana kurbanda.
Baktım baktım.
Nasıl?
Daha duran
Gelişme var değil mi?
bak ölmüş var.
He.
Çok fark var dayı yani 10 gün önce falan geldik.
Oo.
Bayağı bir fark atmış buralar.
Evet, evet.
Kesinlikle hepsi kalite.
Evet. Dün 5 tane ayırdım.
Evet.
Osmaniye'ye götüreceğim. Arefe günü. Buradan.
Satıldı yani onlar.
Satıldı ya. 5 tane satıldı.
Evet. İçeride daha çok mal var da hepsi satılmış yani.
Evet.
12 tane bir hayvan kalmış satılmamış.
Evet. Evet. Şunun ikisi duruyor bak.
Neredeyse bitecek.
Evet, evet. Bitmek üzere bak. Şunun ikisi duruyor.
Evet.
Evet. Çok giden de kaliteli bir mal. Bak. Honamlı.
Şu.
Evet, honamlı.
Kaç kilo gelir dayı ortalama?
Vallahi ortalama 85 kilo falan şu an.
85 kilo gelir. O da 23 lira o zaman.
Evet, 23 lira kabalıysa 23 lira.
23 lira. Evet.
Evet. Aman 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 aman.
Bak yanına vardı gitti.
Demin birini ağdan atlattık.
He?
Demin birini ağdan atladı gitti buradan.
Öyle mi?
Allah Allah.
Vallahi ağdan atladı. Sıkıştırdık, tutayım dedim.
Abo.
Tutamadım. Ağdan atlattım. Sakat olacaklar kalsın. Bizim Nuri yok mu, Nuri Eyvaz?
He.
O geldi. İlla bakayım dedi. Öteki şeyin hanımı geldi. Yukarıda neydi o falan, Ahmet'ti. Ahmet. Kız Ahmet he.
Kızıl Ahmet.
Onun hanımı geldi. O aldı iki tane. Ondan aldı.
Şöyle. Soner sür bakayım oradan bir kardeşim. Şöyle bir güneşte görünsün.
Ay. Ay. Hey. Hey. Hey.
Hepsi tek dize gibi. Hepsi aynı fabrikadan çıkmış gibi.
Evet, evet, evet.
Yani seçmekte zorlanacağım bir hayvan maşallah subhanallah.
Harika ya. Kesinlikle, kesinlikle.
Aynen, aynen. Zaten gelenler seçime zor. Şunu bak. 3-4 tane mal gösterdim. Ben canlı olsun dedi.
Evet.
Bunu aldı. Kaç kilo geldi şu an dedi. Ben dedim 85-90'a yaklaşmış dedim.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Evet, çok güzel bir mal seçti.
Çok kesinlikle.
Evet.
Hepsi birbirinden kalite.
Evet.
Zaten yüzünden belli.
Evet.
Tüyleri de ışıl ışıl.
Tüyler zaten he, tüyler ışıl ışıl diye ki zaten mal tüyünden belli olur.
Evet. Soner anlıyor zaten, ilk girer girmez aynısını söyledi.
Yani o kadar hayvan geziyor. İnsan baktığı zaman albeni olacak hayvanda.
Ya o mal kalite bir mal.
Gerçekten de. Aynen.
He, bu honamlı kısmı birinci kalite, yani Türkiye'de birinci kalite honamlı.
Kaç yaşındaydı dayı bunlar?
Daha 1,5 yaşına yeni değmez daha.
He, 1,5 yaşındalar.
O
1,5 yaşında bunlar.
Evet.
civarlarda işte.
He, o civarlarda 1,5 yaşında falan. Bak şu kaliteye bak maşallah. Görüyorsun da kaliteye.
Kesinlikle.
He, kaliteyi görüyor musun sen?
Kesinlikle. Dayı senden yine bir numara alalım biz.
0541 906 88 21 Sebahattin Akkoca.
Evet. Osmaniye Sumbas, Mehmetli Beldesi, Göz civarı.
Osmaniye. Evet. Evet.
Akkocalar Mahallesi.
Akkoca Mahallesi.
Evet.
Evet.
Akkocalar Mahallesi arkadaşlar.
Evet.
Buradan gelip 12 tane kurbanlıktan istediğinizi seçip ister kiloya ister kabala alabilir.
Evet. Öbür tarafta var. Ha. Evet. Öbür tarafta var. Toptan verdiğim var. 50-55 tane.
Evet.
50-55 tane toptan vereceğimiz var. Perakende de vereyim oradan. Ve onları hemen götürmesi gerek.
Tabii onlar gitmesi gerek ama bunlar bayrama kadar burada.
Evet. Onlar gitmesi gerek. Bunlar bayrama da burada. Onlar gitmesi gerekiyor.
Dayım burada kesecek, verecek, yüzü bozacak.
Evet, o da var.
Evet.
O da var.
Bir bıçak parası sadece. Ne, gönlünüzden ne koparsa.
Gönder ne koparsa. Evet.
Evet.
Bak endeki duruyor. Önemli görüyor musun kafayı? Evet.
Şu, evet.
Kafayı görüyor musun? Bak öbürü duruyor.
Şu da duruyor.
Bak o da duruyor.
O da duruyor. Evet.
O da duruyor.
Toplam 12 tane burada. Dayı şu küçük duruyor mesela, onun fiyatı ne?
Onu sattım.
Sattın mı?
Evet.
Ha, tamam, o gitmiş.
Evet.
Satılan malın fiyatını sormuyoruz artık.
Onu bir arkadaşa, evet, onu bir arkadaşa verdim.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.
Sağ olasın, sağ olasın. Evet.
Allah utandırmasın dayı.
Evet. Var mı daha yapacağımız misafirler?
Yok, misafirler bekliyor, sen git dayı.
Haydi, haydi oldu.
Kendine iyi bak, görüşürüz inşallah.
Haydi sağ olasın.
Biz de gidiyoruz zaten.
Haydi, haydi oldu, sağ olasın. Haydi sağ ol sen de sağ ol.
Teşekkürler dayım. Soner, biz de gidelim kardeşim.
Aynen. Evet. Ya mal içine şey ettikçe biraz birbirine indirme yapıyor.
Evet. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olup videolara yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım lütfen. Gelecek sene daha geniş kapsamlı yaparız biz bu işi o zaman. Herkese teşekkür ediyorum izlediği için.